Ö- Ömer, Ömer ben buna binemem. Ben asla binemem.
Biliyorum, biliyorum.
E tamam, niye beni buraya getirdin o zaman?
Mutlu olman için en büyük mutluluğun korkularına yüzleşmek olduğunu söylemiştim. Unutmadın değil mi?
Unuttum. Yani vazgeçtim Ömer.
<laughs> Hayır.
Bak o benim lafım bile değil zaten. Ben onu öylesine söyledim yani boş konuştum gerçekten. Gidelim buradan, ben binemem buna. Lütfen binemem.
Leyla, hayır, hayır bineceksin.
Binemem.
Bineceksin bak. Bak ben bugün seni kaybederim ve bir daha sesini duyamam diye çok korktum. Tamam mı? Dönme dolaba binmeni istiyorum. Çünkü seni kaybetmenin benim için nasıl bir korku olduğunu anlamanı istiyorum. Hadi.
Ömer, Ömer yok yapamayacağım.
Hadi yapacaksın, yapacaksın.
Binemeyeceğim. Gel.
Açar mısın gözlerini?
Ay, yok Ömer tamam tamam yeter bu kadar söyleyin. İnelim artık tamam yeter.
Tamam bak ben yanındayım. Ben yanındayım. Aç gözlerini.
Ömer nasıl açayım gözlerimi? Üf, tamam tamam açıyorum tamam. Ömer çok yüksek. Tamam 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 yeter bu kadar. Tamam anladım anladım.
Mutlu musun?
Anladım tamam mutluyum aşırı mutluyum çok mutluyum Ömer ama çok yüksekteyiz lütfen. Bak hiç o kadar mutlu olmadım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Seni hiç bu kadar mutlu görmemiştim.
<laughs> Tamam yeter tamam tamam. Tamam söyle inelim tamam. İniyor muyuz? İniyor muyuz?
İneceğiz.
Tamam. Çok yüksek.